Hepinize selamlar dostlar. Ark'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yünlü gergedan evcilleştirmeye çalışacağız. Hatırlarsanız geçen bölüm buralarda görmüştük. Hatta siz olabilirsiniz. Bu arada evimi şu şekilde yaptım. Yani hala yapım aşamasında. Ee, evin içine asansör düşüyorum. İnanılmaz uğraştırıyor. Zaten bu camlar falan beni bitirdi, mahvetti. Şöyle göstereyim şimdilik. Bu şekilde. Yani üst kata e, hadi göstereyim şuradan. Burası da bu şekilde. Benim odam şurası olacak. Hadi ya, ben burayı... Bir dakika, ne zaman ben burayı deldim ya? Ha doğru, asansör çekmeye çalışırken tabii asansör ikinci kata kadar getirebileceğim. Üçüncü kata e, merdivenle. Evet, o şekilde. Şu dışarıdan göstereyim. Bir dakika. Acaba ağaçları yıksam mı? Şunu, şunu yıkabilirim ama. Sen yıkılıyor musun? Ya da yıkmasam ya, çok güzel duruyor. Evet evet, yıkmayacağım. Şu tarafını da göstereyim hemen. Kaç videodur uğ- uğraşıyorum ya. Bu şekilde Allah'ım, konuşamıyorum yine. O zaman bunu bir bırakalım. Sen burada dur. Sen... Bak, senin seviyen kaç? Merhaba. He. Hadi ya. E, bunu evcilleştiremeyeceğiz o zaman. Benim mutasyon ulu kurtum nerede? Merhaba. Acaba benim ulu kurtum var mı? Ha, sensin. Tamam. Hadi. Çok güzel. Şimdi onu evcilleştirmeye çalışırsam evimi yıkabilir. O yüzden hiç riske girmek istemiyorum. Mesela senin seviyen kaç? altmış. Sen? yüz. Tamam. seksen, on beş. Hem. Ben bir yüksek seviyeli gergedan bulayım. Geliyorum. Şimdilik bay bay. Tamamdır. Sonunda bir tane buldum. yüz otuz seviyelik. Acaba etrafta tehlikeli bir yaratık Argent var ama o da sorun değil. O zaman başlayalım. Şimdi dörde bas. Acaba sana bayıltıcı ok mu var? Allah'ım, ne yaptım ben? Heh. Şimdi bunu buna koy dörde. Senin statların ne durumda? Hadi ya, en kötü olanını almışım gibi. Neyse olsun. Sen hızlıca dönebiliyor muydun? Ee, evet. Evet mi, hayır mı? Hayır gibi. Tamam. Böyle dönerek evcil... Aa, dönebiliyor. doksan sekiz. Çok vuruyorsun, çok vuruyorsun. Tamam. Vurma. Böyle devam. Yağmur da başladı. Allah'ım. Hiçbir şey gözükmüyor.
Tamam. O bana vurmasın yeter. Zaten canım az. Bunu bayılttığım zaman Yuti falan gelirse bu arada e, G G. Hiçbir şey yapamam. Tabii evden Rex'imi getirebilirim. O başka. Benim yanımda Kozan'da şey var mı acaba ya Rex? Galiba yok. Çok emin değilim. Bakmam lazım. Aa, ölecek misin? Hayır, ölme. Seni evcilleştireceğim. Aa, ailem. Şuna bak, doksan sekiz. Acaba bayılacak mısın? Ölecek çünkü. Senin canın az mıydı bu kadar ya? Ben bence oklarımı boşuna harcıyorum. Bunun canı azdı galiba. Evet, ölecek. Birazcık bekleyelim. Ne yapıyorsun? Ha, kaçıyorsun. Tamam. Kaçıyorsan güzel. Al bakalım bunu da. Aa evet, orada bayılabilirsin. Hayır. Sen bana saldırmaya mı çalışıyorsun? Hayır. Acaba bayılır mısın artık? Çok kötü yerlere gidiyor gibisin ama. Ölme. Hadi artık ama. Oh, sonunda. Envanterine yiyecek koy. Şimdi bu meyve yiyordu büyük ihtimal. Deneyelim. Evet canım, meyve yiyordu. Ne oluyor? Acaba... Ha. Şuradan toparlayalım bir şeyler. Tamam. Çok güzel ya. Şuna bak. Aa, burada da varmış. Hemen hemen toplayalım. Bu kadar yeterli olur mu acaba? Sen ne kadar yiyorsun? Etrafındaki vahşi yaratıkları temizleyelim. Sen bunları al. Başka bunları atabilirsin. Ben de yiyeyim. Aa, yemedi. Sen gel buraya. Sağ tık dedik. He, uğulamıyor. Selam. Acaba... Aa, güzel vuruyor bu. Tamam. on beş seviye. Başka vahşi bir yaratık var mı acaba? Aa, o drop'a bakalım. Hadi. Şuna bak nasıl uçuyor. Bu arada gergedan mutasyonu yapar mıyım bilmiyorum. O, o konuda çok emin değilim. Ee, merhaba. Ben sizi açmaya gelmiştim ama siz istemiyorsunuz galiba. Oradaki ağaç bir yıkılsın. Tamam. Tamam mıyız? Tamamız. Aa, bunu alırım. Tamam. Diğerleri sende kalabilir. Allah'ım, bu yağmur F P S düşürüyor.
Oradaki şey ne? Merhaba. Ha. Hemen bakalım ne kadar yemiş. Ya sol tık yapasım geliyor bunu da. Bilinçsiz. Tamam. Video kaydını durdurdum ve yağmur bir anda kesildi. Şansa bakar mısın? Bir dakika hemen. Çok sinirlendim. Bir hayvanı öldürmeliyim deyip. Hadi ya. Mermiyi biraz daha önden mi atmak gerekiyor yoksa önden atmaya gerek yok mu? Evet, yokmuş. Kafasından vurdum galiba. Ee, hayvanla öldüreyim, seviye gelsin. Ama senin seviyen yüksek. Çok da değil. Hayır! Çocuklar e, gelin. Bak çok güzel yemeğim ben. Gel oğlum gel. Gel. Tut çocuğum. Benim evim neredeydi? Oradaydı. Hemen. Ya da dur, eve gitmeye gerek yok. Şunları saldırtalım. Acaba saldıracak mısınız? Çok çok merak ediyorum. Ee, beni bir salın. Tamam mıyız? Yut sesi geliyor. Hemen hemen topuk. Bu arada ulu kurtları öldürelim. Yardımcı olalım şeylere. Tamam. Hadi hadi başarabilirsiniz. Ölüyor. Hadi ya. Ama bu büyük bir kazmalık. Tamam. Hayır hayır, bu ölmesin. Çok güzel. Öleceksin. Aa, ölmüyor. Ne zaman öleceğim? Tamam. Hepsi öldü mü? Herkes iyi mi? Kurtlar dışında iyiyiz gibi. Ben bu tüfek mermilerini daha önceden yapsaydım keşke ya. Lütfen bu benim gergedanımın şey olmasın. Heh, değilmiş. Aa, meyve alırım. Niye bu kadar sevindim bilmiyorum. Yerde bulunuyor zaten. Ee, evet. Şimdi benim gergedanım neredeydi? Heh, tamam buradaymış. Hemen içine bakalım. Ulu kurt falan var mı acaba? Yok. Tamam, al bakalım ye.
Sen gel. Sana sana ne vermeliyim? Bence bundan. Hatta şunlardan da yedirtelim hemen. Ben bu tüfeği çok sevdim. Hadi birisini daha öldürelim. Mesela Yuti yok. O, o olmaz. Ya Yuti'ye hiçbir türlü saldıramıyorum. Abiler merhaba. Acaba beni görecek misiniz? Hadi ya. Aa, nasıl gitmez? O mermi geri istiyorum ben. Gitmeliydi. üç yüz seksen çok iyi. Bir space space. Biraz space. Kafadan. Tamam. Öldüreceğim, öldüreceğim. Hadi ya. Kafasından sıkmadın mı? Kafasını da göremiyorum ki. Oha ama. Bu nasıl bir ısırış? Kaç haftadır açsın sen? Ya nasıl bir kin bu? Ha tamam. Öldü. O oha. Aa, güzel fight. Arada bize de vurmasınlar da bana yeter. Ya acaba buna şey diyebilir miyiz? yüzde doksan dokuz nokta sıfır. Hayattaki şansım ee... sonunda sıfır yazmasaydı, dokuz yazsaydı o zaman diyebilirdik bence. Bence isim olarak bu güzel oldu ya. Merhaba. Evet. Biliyor musun? Oo, hem de nasıl. Gel bakalım. Acaba senin üstüne bilmediğimiz zaman böyleyken de hızlanabiliyor musun koştukça? Ee, galiba hayır. Onlar ne? He, bulaşmayalım, bulaşmayalım. Gel çocuğum. Hayır hayır, bizi görmediler. Görmediler bizi. Gel gel, bulaşmak yok. Çabuk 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 çabuk. Koştur. Neden durdun? Kendi kendisine durdu. Ya ama ya. O oha, arada biz de kaynadık. Abi o sana saldırıyor, ben saldırmıyorum ki. Ne? Abimi çağırdım. Abi arkadaşım o onunla öldürdü. Abi yermişsin onları. Abi abi öldürün. Ama o kadar abimi çağırdım dedim ya. Tamamdır. Diğerleri nerede bunların? O kadar o kadar uğraştım ben. Çok ısırıyorsun, ısırma. Rex Rex yardım. Tamam mıyız?
Nerede? Nerede o ulu kurtlar? Var mı Alfa Gigarex? Onları da öldürelim. Ha, Yuti vardı şurada. Nerede o Yuti? Hatta dur. Ee, hadi ya, o tuş çalışmıyor. Hmm. Ee, hedefi saldırı çalışıyor mu acaba? Hani çalışıyorsa müsait bir yerde birisine saldıracağım da o yüzden. Tamam, şuna saldıralım. Abi yardım edin. Heh, tamam. Siz de gelin bakalım. Bu arada kimseye sıkışmasın orada. Tamam. İyi miyiz? Herkes gelebiliyor mu? Galiba. Çocuklar. Saldırın. Hadi ya. Allahu Ekber. Şöyle yanlarından geçerken vurayım da oha. Evet evet tut. Aferin be. Çok iyi. Başka var mı? Tamam. Başka ulu kurt. Yuti neredesin? Burada Yuti vardı. Kükreme sesi geliyordu. Kaçmış bak. E tabi. Adamları ona söyledi. Yasin abi abisini çağırdı dedi. O yüzden. <laughs> Ya. Ya ben şimdi Yünlü gergedan o kadar yüksek seviyeyi nasıl bulacağım? Zaten aramıştım kaç saat. Merhaba. Acaba... Hadi ya. Gel çocuğum gel. Eve gidelim. Ya e, şimdi gergedan evcilleştireceğim ama yağmur yağmaya başladı bana inat ve soğuktan ölüyorum. Evet. Neyse. Ne yapalım? Bayıltalım artık. İnşallah sen de ölmezsin. Ya benim şeyim nasıl öldü ben anlamadım gergedanım ya. Hani on on beş seviye bir şey de evcilleştirmedim. yüz otuz seviye kocaman hayvan. Çok tuhafıma gitti ya. Hayır hayır hayır. Vurma. Tamam. Çok güzel be. Ne güzel dönüyorsun. O oha çok kötü dönüyorsun. O çok kötü dönüyorsun. Hayır çok kötü. Yeter. Bu kurtları da öyle vursaydın keşke. Ama sen değilsin o doğru, pardon. Ö- özür dilerim. Tamam.
Çok güzel. Hadi. Hayır hayır hayır. Korkudan yanlış yere sıktım ya. Allem olur. Sırası mıydı? Tamam. Birazdan kaçacak galiba. Bu arada yetmiş dört vuruyor. Acaba diyorum bu haritaya bir otuz bölüm daha falan devam etsek mi ya? Sıktığı yerde bırakırız zaten. Yani o kadar ev yaptım, çok uğraştım da o yüzden sordum. Birazcık abartı olmuş olabilir evimiz. Ama canım çekti ya, ne yapayım? Öleceksin. Bence ölmezsin. Yani senin abin ölmedi. Neden abin diyorum, o senden beş seviye daha yüksek seviyedeydi o yüzden. Tamam, Toto'dan bakalım. üç gibi diyelim. Diyelim mi? Aa! O ne? O ne? Hayır! Hayır! Hayır ya! Ya! Abi ciddi misiniz? Abi bugün bir şeylik var. Hayvanlar bana inat yapıyor. Savaşamam da onunla. Ya. <laughs> Neden? Benim evim neredeydi? Evim nerede? Staminam bitti. Gelme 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 gelme. Doluyor musun? Doluyor musun? Dolmazsan öleceğiz, haberin olsun. Orada da Yuti var. He yok, bunlar mamutmuş ya. Kükremesi Yuti gibi ya. Tamam mıyız? Tamamız. Let's go. He, bizim ev şurada. Ya ben yenisini nereden bulacağım? O da yüz yirmi beş seviyeydi. Allah'ım yarabbim ya. Çocuğum sen kaç seviyesin acaba? Yani şu an yüz on seviye bile razıyım. Yani yünlü gergedan kalmadı. Yüksek seviyeli. doksan beş seviye, onu da almalı mıyım? Bence yine ölecek. Ben bu şansla gidersem. Ama neden senin seviyen gözükmüyor? on beş, yirmi beş, ah be, yüz yirmi beş zannettim. Daha deminki yüz yirmi beş seviyeydi de o yüzden öyle zannettim. Ee, acaba yakından bakabilir miyim senin seviyene? Artık cidden yeter. Ya tuzak falan mı kursam, ne yapsam? Sen nesin Yuti? Hayatta gitmem oraya.
Gitsem Allah'ım. <laughs> Yeter. Yeter artık, yeter artık, yeter artık, yeter. Abi arkamda Rex dolaştıracağım ya. Hayvanları rahat bırakmıyor. elli beş seviye. Ya bir tane yüz seviyelik vardı. Nerede o? Abi yüz seviye bile olur. Hani. Hadi ya. Burada da mı yutuyor? Ne kadar uzakta? Yakında. Merhaba. Dibimde. Oo, tamam, e, tamam. Altıya bas, altıya bas. Ölür müsün acaba? Teşekkür ederim. Bu arada tek attım, çaktırmayın. Ee, tamam. Şimdi selam. Acaba diyorum artık bir tane gergedan benim olsa mı? Neden bana bu kadar seri vurabiliyorsun? Diğerleri yetişemiyordu. Galiba senin ayrı bir özelliğin var veya bana inat oluyor şu an. Şu an bilmiyorum. Ee... Aa çok güzel. Hayır. Bug'da kalmıştı. Tamam. Ee, çok hızlı dönüyorsun. Ben sola doğru dönmeye alışkın değilim. Sağa doğru dönelim, olur mu? Ama sen galiba alışkınsın derken oku boşa salladım ve bu sana değecek. Tamam, değdi. Bu arada yıldırım çok güzel çarptı. Ee, bunu da al. Bak bunu da al. Tamam. Bir on tane daha ye. Başka da istemiyorum, tamam. Yok, o, ondan fazla olabilir. Ee, evet. Bu arada arka tarafta düğün mü başladı diye bakayım. Hayır. Araba korna sesleri duyduğum gibi oldu ama. Korktum. Direkt arkamda. Vuramadı, güzel. Ee, o nereye gitti acaba? Tamam, bunu da al. Hayır. Başım dönüyor. Bu arada videoda çamurlaşma olabilir. Bu çok normal bir şey. O kadar dönüyoruz. Video çekme programı da haklı. Abi diyor ben bunları nasıl işleyeyim diyor. seksen sekiz mi? Bana mı öyle geldi? seksen, seksen altı tamam. seksen altı mı? Evet, seksen altı. Acaba diyorum bayılsam mı? Nasıl olur? İster misin? Bu arada müzik çok fazla bana mı öyle geliyor? Benim hoşuma gidiyor ama. Çok konuştum sanki biraz. Birazcık sessizlik olsun mu? Sen sen kaçacaksın. Öleceksin. Bu arada staminam bitti. Birisi gelip bana şu an saldırırsa öldük. Ve o da tam bu sırada kaçıyor. Ya her şey mükemmel denk geliyor ya. Gerçekten stamina bitmesi falan. Bak bir de dolmuyor. Hadi kurtlar takılacak peşimize.
Allah'ım. Ee, ulu kurt bir işkencedir. Yani Baryonyx kat kat daha iyi gibi. Ee, çok emin değilim. Merhaba. Saldıracak mısın? E tamam. O olur. Hayır. Tamam. Hayır hayır, ona gitme, ona gitme. Ya çocuğum, çocuğum. Ya Allah'ım ya Rabbim, çıldıracağım ya. Hayvanın içine girdi ya. Ya için içine nasıl girebiliyorsun? E ben ne yapayım buna? Vuramam ki. Bak bak yemiyor da. Tamam, ayağından vuruyorum. Lütfen ölme. <laughs> Ya ya yeter artık ya. Ya yeter artık. Yeter artık. Abi yok. Kimse izin vermiyor. Evcilleştirebilmem kimse izin vermiyor. Ah. Doğa ne istemiyor demek ki. Zorlamaya gerek var mı acaba? Başka yüksek seviyede mamut. Bu arada benim evim nerede? Evimi de kaybettim. Hmm. Abi neden? Yani Saber nasıl içine girebilir onun? Tamam, daha önceden başıma geldi ama yani tekrardan aynı şey başıma gelince bir birazcık şey oldum, bak domuzlar gelmiş yine. Abi lütfen sen yüksek seviyeli ol ya. Hadi ya. Of, ben ne yapacağım? Başka mamut yok. doksan seviye. doksan seviyeye de düşmedik daha. O kadar da değil. Yakına düşeceğiz gibi böyle devam ederse ama. Yani yapacak bir şey yok. Saber'lardan ve ulu kurtlardan nefret ediyorum. Bir de domuzlardan. Artık bu bir gerçek. Staminam da bitiyor. Artık kurtla dolaşmayacağım galiba. Bir staminası azmış o, o yüzden. Bu arada sen seviyene kadar öleceğiz gibi duruyor, biliyor musun? Haydi. Tamam. Başka gelen giden yok. U T çok yakınımızda. Hemen hemen uzaklaşmalıyız. Ya ben neden bir türlü evcilleştiremiyorum? Tekrar denesem mi? Video kaç dakika oldu? yirmi üç dakika olmuş. Ben... Bana mı geliyorsun? Hasan geliyorsun. Bence bir sonraki bölüme bırakalım. Yani bugünkü şansım böyleyse böyle devam eder. Ben biliyorum. O, o konuda yapacak bir şey yok tabii, senin seviyen yüksekse bu, o farklı. yirmi beş. E, evet. Hadi be, şurada bir yüz seviye olsun alacağım. Çok ciddiyim. Var mı? Var mı? Yok gibi. Hadi olsun.
Hadi be. Lütfen. Haritada gergedan kalmadı. Bu arada ismin Yünlü Gergedan ama ben gergedan diyorum. Çok e, bir şey değişmez herhalde. Ee, tamam. Merhaba. Tamam, tamam. Son kez deniyorum. Son kez deniyorum. Ölün. Hepiniz ölün. İstemiyorum. Ulu kurt falan. Hayır. Kükreme, kükreme, kükreme. Vuramıyorum, vuramıyorum. Vurdum. seksen beş. Çok. seksen bir. Ölüyoruz. Ölüyoruz. Hayır. Hayır. Eve, eve çabuk eve. Çocuğum iyi misin? İyi değil. Ee, tamam. Sonra evcilleştirelim ya. Bak ben demiştim. Stamina bitti. Ölecek miyiz? Gelen giden. Ölmüyoruz. Hadi artık. Ulu kurt çocuğum öleceğiz. Ölmek mi istiyorsun? Yok, bu bölümde benim sabrım sınanıyor. Cidden böyle bir şey olamaz. Kaç sefer denedim. Hepsinde de bir şanssızlık. Anlamadım ki. Sen kaç seviyesin? Patates. Neyse bu bölümü burada bitirelim bence. Yine staminası bitiyor bunun. <laughs> Üstte ne tür hayvanlar var? Argent var. Tamam, çok sorun değil. Ben buradan eve ulaşabilirim gibi. Bir, bir şey olmazsa. Neyse burada bitirelim. Yapacak bir şey yok. Ee, bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize yakın. Argent gelecek misin acaba? Nerede o? Ha, orada bak. Oradan kesin bana gelecek. Gelecek misin? Ha, gelmedi, hayret. Neyse bay bay.